Diyor ki allow an application to equally be driven by users. Bir uygulamanın tamamen eşit bir şekilde user'lar tarafından, başka programlar tarafından, automated testler tarafından, unit testleri tarafından, integration testleri tarafından neyse batch scriptleri tarafından geliştirilmesi, kullanılması. Bütün amacım bu diyor. To be developed and tested in isolation. Geliştirmesini ve testini tamamen izole bir şekilde yapmak. Neden? From its eventual runtime devices and databases. Runtime'da kullandığı bütün o platformlar, database'ler, entegre olduğu bütün cache'ler, şunlar bunlar neyse o yapılardan bağımsız bir şekilde ister kullanıcı kullanıyormuş gibi olsun, ister test scriptleri çalışıyormuş gibi olsun, ister bir başka sistemle entegre yapalım. Bizim application'ımızın kendisinde hiçbir değişiklik olmamalı. Bütün derdi bu adamın. Ve zaten gösterdiği şey de işte application bu göbekteki altıgen ise dış dünya, işte user'lar, farklı application'lar, database, ulaştığımız farklı S A P sistemleri, C R M sistemleri, işte cache'ler, şunlar bunlar ise onlar ile core application arasına ayırmak aslında. Öyle ki bütün enerjimizi işte yukarıda söylediği gibi bütün enerjimizi şurasının sağlıklı bir şekilde geliştirilmesine verelim ve bunu yaparken dış mihrakları göz önüne almayabilelim.